Geçen haftadan başladığımız yanılmamızı, öncelikle geçen hafta yanılmamın nedenlerine değineceğim. Zamanlamamız tam isabet doğru çıkmıştı. Yani güneşin tam bir üçgen açıyla ayımıza yaptığı bir zamanlamamız vardı. Bu zamanlamayı ben dip olarak, yani grafik üstünde bakarsanız şu B dalgasının konumu gibi düşünmüştüm. Buradan itibaren de yukarı doğru güzel bir trendimizin başlayacağını düşünmüştüm. Ancak maalesef böyle olmadı. Aksine yani o açıyı yaptığımız şu günlerde Merkez Bankası'nın beklentilerin aksi yönünde, beklenmedik bir yönde karar almasıyla burayı tepe yaptı endeks ve buradan aşağıya düşmeye başladık. Yani yapım doğru ancak şu B ile C arasını çok daha fazla bekliyordum. Çünkü bu ilk çıkış hareketimizdi. Trend dönüşümü, uzun vadeli bir aşağı gidişin, bir yatay düzeltme sürecinin, yıllar süren sürecin ilk hareketi olarak gördüğüm için burayı, bunun çok daha iyi bir yerlere çıkmasını bekliyordum fakat olmadı. Olmadı, yapacak bir şey yok. Yani zamanlama doğru çıksa da kehanetim yanlış çıktı. Diğer açıdan yine Amerika haritasındaki açıda kare açı yapıyordu. Teşvik paketinin çıkmamasına ve orada bir düzeltme olacağını yormuştum. Bu epey gecikti. Yani haber epey gecikti. Galiba dün akşam artık haber geldi ve seçimden sonraya kaldığını resmen duyurdular. Bu da büyük ihtimalle pazartesiye orada bir kısa vadeli bir dip olabilir. Geçmiş geçmiştir deyip hemen önümüze bakmak istiyorum. Zaten beklediğim seviyeler bu hafta için önemli seviyeler derdim yani. Yani belki de Merkez Bankası hiçbir şey yapmasa, yani piyasa ne isterse yapsa bile bu belki biraz daha burayı yukarı doğru geçip arkadan yine aşağıya döndürecekti bizi. Haberlerin etkisi sınırlıdır. Mesafeyi belirler. Ancak zamanlamayı ya göksel haritayla bulabiliyorum, ya sayımlarla bulabiliyorum, ya bir döngüyle, Saros döngüsüyle bulabiliyorum. Bunu fark etmişsinizdir. Bunun dışında haberler sadece mesafeyi, ne kadar ileri gidebileceğini, ne kadar geri çekilebileceğini, yani abartıp abartmayacağını belirlemekten başka bir şeye yaramıyor benim görüş açıma göre. Haftaya ne olacak? Haftaya Amerikan seçiminin son haftası. Seçimler pazar günü olacak. Yani bu hafta son hafta. Bizde de bir gün tatil olacağı için düzeltme süreciyle geçecektir bu. Hareket 22 günde tamamlanmış. Bu 22 günlük çıkışı şöyle etiketledim. Bu 22 günlük, 21 gün ya da 22 günlük çıkışın düzeltmesi biz bu hafta gerekirse de seçimlerin hemen ertesi haftası, yani pazartesi, salı günü bitireceğiz. Bunu bitirirken bu hareket nereye %62'sine kadar gerileyebilir. Hiç gerileyemeyebilir. Yani pazartesiden itibaren yine yukarı doğru gidip yeni bir tepe, Yeni bir tepe yapıp arkadan seçimi öyle bekleyebilir ama seçim gününde bir harekette aşağı yapmak zorunda. Bunu bilmemiz lazım. Bakın gördüğünüz gibi henüz 38'e bile gelmemiş. Yani şuraya kadar gelmesini beklerim ben bu endeksin İMKB 100 için. Ama uzun vadeli düşünürsek de artık benim beklentilerim, benim teorim doğruysa eğer 1100'ün altını bir daha görmeyeceğiz. Yani bu bizim artık ülke ayakta kaldığı sürece göreceğimiz en düşük seviye bura olmalı. Bundan sonraki bütün hareketleri de buna göre bu yapıya göre üstüne göre oturtup öyle devam etmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi 22 günlük hareketli ortalama olmalı şu yeşil. Mor 50 günlük. Yani 22 günlük hareketli ortalamaya değerse güzel olur bu ilk hareket. Yani bir miktar daha aşağı bekliyorum. Bu aşağıya beklenme zamanım ise ne zaman olabilir? Mesela ABD haritasında üçgen bir açı yapacak. Salı ya da çarşamba günü Venüs. Salı çarşamba günü direkt Plüto'yla iyicil bir açı yapacak. Yani bugün yine bir dönüş olacak. O günkü, yani biz salıyı çarşambayı bekleyip oradan aşağıdan mı dönüyoruz yoksa yukarı çıktıysak orada tepe olacak seçimlere kadar, ondan sonra bir daha aşağı gevşemesini beklerim. Yani ne tarafa gidersek aksi yöne kırılacak nokta bura olur. Birçok haber gelebilir. Bu haberlerin etkisi ne olursa olsun sınırlı olacağını düşünüyorum gösterge endeksimiz için. Buralara gelirse buralar salı çarşamba günü dip olacak. Saroz döngüsüne göre 470 yarı Saroz döngüsüne göre bu hafta içinde tüm piyasalarda bir dönüş bekliyorum. Yani bu dolar endeksinde de olacak, Amerika'nın Standard Poor's endeksinde, Dow Jones endeksinde de olacak. Hepsinde haftalık grafiklerde güzel bir dönüş haftası olacak. Mesela dolar endeksine bakarsak ne tarafa dönüş olacak? Bu yukarıdan aşağıya dönüş olması yönünde görülüyor. Bu ne demek? Bizim pazartesi, salı, çarşamba günü bakın 200 günlük hareketli ortalamaya yaklaşabilmesini bekliyorum dolar endeksinin. Yani bir haftalık dönemde olabilir bu. Seçimlerden sonra bu bahanedir. Seçimin pazartesi, yani önümüzdeki 10 gün sonra içinde olabilir bu. Bunun için de gereken açıları yine dönüş noktalarını bulmayı deneriz. Ama eğer buralara geldiğinde bu ne olursa olsun dolar endeksinde bir tepe olacağını, kısa vadeli tepe olacağını düşünüyorum. Çünkü 940 haftalık, yani tam Saroz döngüsü, 18 yıllık Saroz döngüsünü ele aldığımızda uzun vadeli dibi bakın şurada yaptık. Euro dolarda ya da dolar endeksinde uzun vadeli tepeyi burada yapmış görünüyor. Yani tam 18 yıl önce burada bir tepe daha yapmıştık. Ve o tepe uzun süre, yaklaşık yıllarca, yani 10 yıllarca bir daha aşılamamış bir tepe olmuştu dolar endeksinde. Bu yüzden dolara karşı olumsuz görüşümü korumaya devam ediyorum. Tüm dünyadaki dolara karşı bütün para birimlerinin bu hafta dip yaptıktan sonra önümüzdeki haftadan itibaren Dolara karşı değerleneceğini, dolar aleyhine görüntünün devam edeceğini düşünüyorum. Bu düzeltmeyi bir şekilde Kasım'ın ilk haftası bile olsa bitirip, yani 22 günlük düzeltmeyi bizim makroekonomimizin göstergesi borsa endeksinin ardından Kasım ayı boyunca güzel bir çıkış, aralığa da sarkacak güzel bir çıkışı bekliyorum. Bu çıkış nerelere gidebilir onu ilerleyen günlerde bakarız ya da hiç önemi yok. Maksat ekonominin görünümün daha iyi olacağını, yani zaten en kötüyü fiyatladığımızı düşünmeyi sürdürmüştüm biliyorsunuz. 1400 seviyeleri benim için hiç şaşırtıcı olmaz. Burada nereden baksanız %30'luk bir çıkış olacak ki bana göre yani daha fazlası bile mümkün. Böyle bir durumda ekonomi mi düzelecek diyorum. Hayır, asla öyle bir şey demiyorum. Daha önce de belirttiğim gibi bunun en büyük nedeni para arzının genişlemesi. Yani hisseler değerlenmesinin nedeni hisselere fiyat biçtiğimiz Türk lirasının değerinin düşmesi. Aynı şekilde Amerika için de geçerli. Yani Amerikan endeksleri daha da çıkacak diyoruz. Hep çıkacak diyoruz. Niye çıkıyor? Basılan para miktarı, para arzının genişlemesi, yani paranın gidecek yer bulamaması. Eksi faizdense gideyim orada hisse senedine gireyim mantığı. Yani ben yanlış anlaşılmak da istemiyorum. Yani ortalık güllük gülistanlık demek istemiyorum ama bir aylık, 1,5 aylık, belki 2 ay sürecek bir iyimser tablo belki biraz iyi gelebilir vatandaşın moraline de. Ama elbette halk ciddi bir fakirlikle karşı karşıya, cebindeki para yarıya inmiş durumda. Yani değerinin yarısı gitmiş durumda. Bu bütün fiyatlara yansıyacak. Yani bir tek borsa çıkacak, %30 çıkacak diyorum. Ama domates de %30 çıkacak ya da balık da %30 çıkacak, et de çıkacak, çıkmak zorunda. Çıkmadığı her müddet dünya üzerinde daha da fakirleşen bir üreticimiz olacaktır. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.